Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Samsung Note dört için Note yedi Fe Custom ROM nasıl atılır onu göstereceğim. İnternette birkaç video var ama en detaylısını çekmeye çalışacağım inşallah. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Aşağıda Telegram kanalım ve Instagram hesabım var. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Şimdi baştan söyleyeyim, sorumluluk bana ait değildir. Herkesin sorumluluğu kendine. O yüzden onu baştan söyleyeyim. Garanti dışı kalır cihazlarınız diyeceğim ama piyasada garantili Note dört olmadığı için bu konuda hani zaten bir şey dememe gerek yok. Şimdi gelin başlayalım. Şu an cihazımızda orijinal Android altı sıfır var. Onu da ayarlardan görüyorsunuz. Zaten girince belli oluyor. Öncelikle ayarlara girip cihaz hakkında bölümünden yapım numarasına yedi defa basıyoruz. Ve geliştirici seçeneklerini açıyoruz. Sonrasında geri gelip en alttan giriyoruz. Ve U S B hata ayıklama modunu açıyoruz. Bu lazım olabiliyor. Bunu açtıktan sonra cihazımızı kapatıyoruz. Tamamen kapatacağız. Evet, şimdi normalde bildiğiniz gibi ses artırma, güç ve ana ekran düğmesine basılı tutunca Recovery Mode geliyor. Ama biz bunun için T V R P kurmamız gerekiyor yazılım yüklemek için. Bu yüzden T V R P kurmak için cihazı download moda alacağız. Bu yüzden de ses kısma, güç ve ana ekran düğmesine basılı tutacağız. Bataryanız en az yüzde altmış olsun. Bu menü geldikten sonra bir defa ses kısmaya basarsanız cihaz yeniden başlar. Ses artırmaya basarsanız da download moda girer. Şimdi içerisindeki tüm veriler gidebilir, onu söyleyeyim. Her şeyi yedekleyin. Piliniz elli altmış olsun. Sonrasında devam edebilirsiniz. Şu şekilde kablomuzu alıp bilgisayara bağlayacağız. Evet, şimdilik telefon üzerindeki işlemlerimiz bu kadar. Gelin şimdi bilgisayara geçelim. Evet, şimdi bilgisayara bağladık. Görüyorsunuz siz de. Odin'in güncel olmayan bir sürüm var. üç nokta sıfır yedi olması lazım sürüm, yanlış hatırlamıyorsam. Zaten görüyorsunuzdur. Hem güncel sürümü hem de bu sürümü koyacağım ben. İkisine bakabilirsiniz. Ben buradan yapıyorum. Buradan şimdi P D A'ya basıyoruz ve T V R P dosyamızı seçiyoruz. Şimdi start vermeden önce şunu hatırlatayım. Start verince cihaz kapanıp açılacak. Kapanıp açıldıktan sonra tekrar kapatıp T V R P'ye girmeye çalışırsanız giremezsiniz. Cihaz otomatik olarak siliyor kendisi güvenlik nedeniyle. O yüzden startı verince siyah ekran geldikten sonra cihaz açılmadan biz kendisini T V R P'ye alacağız inşallah. Startı veriyoruz. Ekran gittikten sonra ses artırma, güç ve ana ekran düğmesine aynı anda basıyoruz. Evet, T V R P'miz geldi. Şimdi bunu T V R P'yi kuruyoruz buraya. Settings bölümünden Türkçe yapabiliriz bunu. Şu şekilde.
Sonrasında yeniden başlat kısmına basıp oradan cihazı kapatıyoruz. Evet, yeniden başla deyip cihazı kapatacağız. Evet, şimdi bilgisayara bağlıyoruz cihazı. Bilgisayardan burada izin isteyebilir, verin. Note dörtün içine girip ROM'umuzu link vereceğim ben zaten, hem T V R P hem Odin hem ROM'u. Bu ROM'u download klasörüne atacağız Note dörtün içindeki. S D kart varsa onu da atabilirsiniz. Ben de şu an yok. O yüzden direkt cihaz içerisinden yapacağım bunu. Bu arada ROM'un eksiği video kaydı yapmıyor. Ve aramalarda bazen yankı ses olabiliyor. Onu yankı ses çözülmüş galiba ama video kaydı yapmıyor. Ve parmak izi çalışmıyor, bunu söyleyeyim. Ben birkaç gün kullandım. ROM gayet akıcı, onu da belirteyim. Pil konusunda da eskisinden bir tık daha iyi veya aynı gidiyor. Bir problem yok. Evet, şimdi ROM atılı gördüğünüz gibi bilgisayarla bir işimiz kalmadı artık. Şimdi bu kabloyla da işimiz kalmadı. Cihazı kapatıyoruz. Sonrasında Recovery'e yani T V R P'ye girmek için ses artırma, güç ve ana ekran düğmesine basılı tutuyoruz. Üst taraftaki kırmızı şeyi gördüğümüz zaman T V R P'ye girecek demektir. Öncelikle içerisindeki yazılımı temizliyoruz. Temizle deyip sağdan alt tarafı çekiyoruz ve yazılımı temizledik şu anda. Yazılım gitti içerisindeki. Yükle bölümünden download kısmına girip daha demin attığımız yedi nokta bir ROM'u buluyoruz ve yüklemeye başlıyoruz. Burada kendinize göre ayarlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Açılış ekranı olsun. Root'u sorarsa SuperSU diyebilirsiniz. Hangi uygulamaları istediğinizi seçebilirsiniz. dokuz yüz on C Q seçeceksiniz buradan. dokuz yüz on C. Neon batarya değil, e, üç bin iki yüz yirmi miliamperlik orijinal stok ROM bataryası seçeceksiniz. SuperSU demiştim. Buraları kendinize göre takılabilirsiniz. Birkaç şey haricinde.
Evet, şu anda kurulum başladı. Biraz uzun sürebilir. Bekliyoruz. Evet, şimdi install diyoruz. Cihaz tekrar yeniden başlayacak birazdan. Evet. Bir git gel yaşadık. Burada Note dört yazıyor ama size bakmayın. Haricinde ayarlarda her zaman cihaz Note F olarak geçiyor. Onu da söyleyeyim. Açılması biraz uzun sürecek. Bekleyelim. Evet, şimdi açıldı cihazımız. Bunu kuruyoruz. Kurduktan sonra YouTube'a bakacağım. YouTube çalışmazsa bir tane de dosya atmamız gerekiyor T V R P üzerinden cihaza. Çalışırsa sıkıntı yok. Ben de çalışsa bile sizde sorun çıkartabilir. O yüzden ben linki yine bırakırım o dosyayı. Yine aynı şekilde T V R P'ye girip o dosyayı atıp geçmeniz gerekiyor. Bir sıfırlama olmaz o zaman. Onu belirteyim. Cihazımızı rootlamış oluyoruz. Root sorarsa sipariş diyebilirsiniz, izin verebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben cihazı kurdum. Ee, yanlışlıkla İngilizce kurmuşuz dilini. ROM kurarken ayarlardan direkt Türkçe'ye çevirdim. Wi-Fi'ye bağladım. YouTube'a girdim. Şu an YouTube'da sorun yok. Tekrar göstereyim hatta.
Yine de ben linki koyacağım. Bir problem olursa o bağlantıyı indirin. Note dörtün download kısmına atın. Bilgisayara bağlayıp T V R P'ye girin. Pardon, bilgisayara bağlamanıza gerek yok, attıktan sonra atarken bağlayacaksınız. T V R P'den o indirmiş olduğunuz dosyayı da kurun. Sorun kalmaz. Yani bence güzel bir ROM. Note dört eski bir telefon ama ROM kurunca performans da hızlanıyor. Zaten beğenmezseniz yine eski sürüme dönebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.